Kurslarımızın son kapanış sergisine ulaşmış bulunuyoruz. Amacımız eğitim hayatını bir şekilde noktalamış, yarım kalmış, özellikle kadınlarımızın, gençlerimizin kendilerini hayatlarına, ailelerine, bundan sonraki yaşantılarına çok daha güçlü, çok daha donanımlı bir şekilde hazırlamak amacıyla açmış olduğumuz halk eğitim kurslarımıza çok ciddi bir katılım oldu. Bu kurslarda dediğim gibi amacımız kadınlarımızı, gençlerimizi geleceğe daha güçlü bir şekilde hazırlamak, onların yeteneklerini artırmak, onların olan becerilerinin açığa çıkmasına fırsat vermek ve bu konuda emsallerine göre daha ileri gidenlere de ticari bir takım kapıları da açmak. Bu anlamda 7'den 77'ye her yaş kesimine, 7'den 77'ye her konuda, yeter ki bize 10-15 kişilik bir talep oluşsun, her konuda kursumuzu açıyoruz. Spordan, sanata, resimden, el işlerine kadar aklınıza gelen her konularda kurslarımız mevcut. Yeter ki bu konuda kurs yerlerimiz oluşsun. Bu anlamda hem müdürlüğümüz hem valiliğimiz sonuna kadar bu kursların destekçisi.
Vatandaşlarımızın ve kurumlarımızın ihtiyaç duyduğu kursları tespit edip bu kursları düzenlemek için yıl boyunca bu hizmetlerimizi sürdürmekteyiz. 7'den 70'e imkanlarımızın ve fiziki yapıların elverişliğine binaen tüm vatandaşlarımıza hizmet etmenin onurunu yaşadığımızı sizlere ifade etmek istiyorum. Sayın Valim, kıymetli Hazirun, 2023-24 eğitim öğretim yılında Muş Halk Eğitim Merkezi olarak toplam 1556 adet kurs açılmış olup bu kurslarda 15.287'si bayan, 8.000 kişisi de erkek olmak üzere toplamda 23.287 vatandaşımız bu kurslardan faydalanmıştır. Gelecek dönemde de aynı şekilde kurumlarımızla işbirliği içerisinde olup vatandaşlarımızın ihtiyaç duyduğu alanlarda faaliyetlerimizi gerçekleştireceğiz.
Çok sıcak.
Ama ben bizle alakalı değil. Sorumlu değiliz. İkram edelim. Tamam.